Hatimoğulları mevsimlik tarım işçileriyle buluştu, 14 yaşındaki çocuk tarlada çalışıyorsa adaletten bahsedemeyiz. Manisa'da mevsimlik tarım işçileri ve çiftçilerle bir araya gelen DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, ülkenin ekmeğe ve adalete ihtiyacı olduğunu vurguladı. 14 yaşındaki çocuk tarlada çalışıyorsa adaletten bahsedemeyiz. Artı Gerçek Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Ekmek ve Adalet kampanyası kapsamında Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde mevsimlik tarım işçileriyle bir araya geldi. Hatimoğulları'na çok sayıda partili de eşlik etti. Heyet, domates üretiminin yapıldığı bahçelere giderek çiftçi ve işçilerin sorunlarını dinledi. En büyük sorun geçim derdi. Ziyarette konuşan Hatimoğulları, Türkiye ve Kürdistan'da, Ekmek ve Adalet buluşmaları kapsamında emekçiler ve üreticilerle bir araya gelerek, sorunlarını dinlediklerini belirtti. İşçiler de en büyük sorunlarının geçim olduğunu vurguladı. Sabahtan akşama kadar günlük 850 TL'ye çalıştıklarını söyleyen işçiler, alışverişe çıktıklarında bu paranın yetmediğini, kiralarını ödeyemediklerini dile getirdi. İşçiler, sigortalarının olmadığını ve yemeklerini evden getirdiklerini kaydetti. Domates üretimi yapan bahçe sahibi, geçmişte satabildikleri ürünlerin tarlada kaldığını söyleyerek, bu durumda hem kendilerinin hem de işçinin mağdur olduğunu ifade etti. Şirketlerin ürün alma dönemlerinde birlik olduğuna dikkati çeken üretici, bu durumun ise ürünlerin tarlada kalmasına neden olduğunun altını çizdi. Daha sonra tekrar konuşan Hatimoğulları, bu zamanda alın teriyle geçim sağlamanın zor olduğunu dile getirerek, şunları söyledi. Ete, süte, ekmeğe gelen zamların hesabı yapılmıyor. Türkiye'de açlık ve yoksulluk katlanarak artıyor. Eskiden bir kişi bir aileyi geçindirebiliyordu. Ancak şimdi 14 yaşındaki çocuklar, geçinemiyoruz, diyor. Küçük çiftçiler de zor durumda. Üretilen domates tarlada duruyor. Salça fabrikaları ürünü ucuza almak için aralarında anlaşma sağlamış. Biz de çiftçinin, emekçinin, kadınların ve çocukların sorunlarını dile getireceğiz. Bu ülkenin ekmeğe de adalete de ihtiyacı var. Bugün 14 yaşındaki bir çocuk tarlada çalışıyorsa adaletten bahsedemeyiz. Sesinizi duyurmak için mücadele edeceğiz.